Bugün çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne video çekiyorum size hemen söyleyeyim. Bugün Roblox'ta zor zor obi mücadelesi oynuyoruz. Ama videoma başlamadan ilk önce videoma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, o zaman başlayalım. Arkadaşlar bu bu obide gide gide zorlaşacak şeyler. Gide gide zorlaşıyorlar. Keşke orada zıplasaydım ya. Gide gide zorlasan o bir bu arkadaşlar. Oyunun birincisi otuz yedideymiş, daha yeni baktım. Ah! Oyunun sesini kısayım. Tamam söyleyeyim. Ters mi gidiyor? Ha neden buradan başladın? Olmuyor. Olmuyor. Kim? Ha, almış. Yok almamış. Daha da girdi. Yeah, almış almış. Geldim ben ortaya. Ustalık seviyeye daha gelmedim. Ben şöyle oynayayım adam gibi. Böyle daha. Ya yeter Allah aşkına. Ben aslında ölmem de. Neden öldüğümü bilmiyorum. Oy diyordum ya. Kardi. Ekranım yamuldu. Ya yok, ben böyle daha iyi oyun oynuyorum. Ay, ekran yine böyle. Of. Selamünaleyküm. Serte gel. Ay yok, zorlu. Oğlum, ben şu an sertte değil miyim? Ya ben sertteyim. Abicim o ne? Abi bize şov yapıyor. Abicim yavaş gitsene. Bismillah. Ah.
Ya. Oyunun sonunu gördüm. Uzun iki gündür video atmıyorum. Geldim video atmaya devam ediyorum. Ya bunlar mı zor Allah aşkına ya? Buralar zor değildir. Geldik. Zorluk çok zor. Bakacağız, çok mu zor, çok mu kolay? Zorluk çok zor, bayağı bir uzakmış. He, o atlamış. Ben de diyorum ki o nasıl oraya birden geldi. Of yeter ya. Bir daha hızlı gitmeyeceğim. Bunların hepsi hızlı git, gittiğim için oluyor. Hı, ben hayatımda hiç ben hayatımda hiç bir parkur oynadığımda bu kadar ölmemiştim başlangıçta. Bu kolaymış. Bunu hemen yaptım. Bu da kolay. Geldik zorluk aşırı. Yani aşırı zor demeye çalışıyorlar. Ya bak bir tane incecik çubuk koymuşlar. Buna zor diyorlar ya. Geldim. Arkadaşlar ben bu arada yüz yıl formamı aldığımdan beri şey işte ne hiç üstümden çıkarmadım. Bak akşam pijamamı giyiyorum ya uyumak için. Pijamamı giydim, yattım, sabah oldu, formamı giy geri girdim. Akşam oldu, pijamamı giydim, yattım, ondan sonra pijamamı çıkardım, yine formamı giydim. Hep böyle yapacağım. Bu yüzyıl forması çok güzelmiş. Bayağı sevdim. Değmedi. He, ayağım değdi. Abicim burada beklemek mi vardır? Burada beklenmez.
Lafımı geri alalım. Orayı kes. Be, orayı keselim biraz. Selam. Arkadaşlar ben size parkur yeteneği te, taktiği vereyim mi? Nasıl söyleyeyim? Böyle yere baka baka geçeceksin de. Ben yapamıyorum işte. Bura. Nereydi? Hangi taraf? Şöyle yapayım. Ha. Bura değil, bura. Böyle yere baka baka geçeceksiniz. Oy düşürdüm. Oy. Ben böyle bir şeyi. Ben böyle bir şeyi nasıl yapayım ya? <laughs> Yeter ulan yeter. Delirttin lan beni. Delirttiniz lan beni, yeter. Şöyle geçeceğiz. Bak yere baka baka arkadaşlar. İnşallah ölmem. Orayı da zıplarım artık. Burada ölersem ben artık. Zorluk çılgın. Ondan sonra ustalık seviyeye geliyor. Ay inceymiş lan. Acaba ustalık seviye nasıl? Yeter. Hop. Söyle zorluk çılgın. Bura mı çılgın? Zorluk çıl... Çılgın ya, ben öyle bir şey demedim mi? Çılgın arkadaş. Ben öyle bir şey demedim. Değil mi? Zorluk çılgın çılgın. Çılgın zorluk. Der mis der, de, derer misin der, der misin der der derer misin der, der misin?
Derer misin? Ve sonra abi ne o beyazlı lan niye? <laughs> Sonu gördüm. Hmm, abi sen de düş. Söyle söyle. Yine düştü ya. Bu zorluk çılgın değil, zorluk kolay. Söyle söyle söyle. Okey. Oo, bu ne? otuza abartmışlar. Hala zorluk çılgın. Siz nasıl geçiyorsunuz ya? Hoppa. Ay düşüyordum. Ya yeter yeter. Hadi geçin siz. Ha. Şimdi onlar geçti. Abicim ben iki saat seni bekleyemem. Zıpla. Çek. Ya. Bari oradan başlatsaydınız. Tüm insanlar burada ya. Takıldılar buraya. Aynen benim gibi. Ablacığım çık. Hadi çık. Lütfen. Değmiyorum, değmiyorum. Artık çok hızlı olacağım. Düşmeyeceğim, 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 düşmeyeceğim. Düşmeden sona kadar gideceğim. Yaparım, yaparım. Yapamam, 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 yapamam. Yeter, vallahi yeter, vallahi yeter. Orada benim suçum vardı bu arada. Bundan sonra oraya geldiğimde ekranımı şey yapmayacağım, döndürmeyeceğim.
Birazcık arkaya. Arkaya. Okey. Okey lütfen. Oh! Yeter. Ben şuraya geçip geleceğim. dokuz yüz doksan dokuzuncu tur. Evet. Arkadaşlar, ben aslında bu videoya on dörtte başladım. Saat on dörtte, yani ikide başladım. Şu an saat on altı olacak. Yani on dört, on beş, on altı, iki saattir buradayım ve yüzüncü tur. Yeter. iki saattir aynı yerdeyim. Aynı. Ya nasıl değdim? Nasıl değiyorum? Çekil. <laughs> Ağlayacağım. Hele şükür. Hele şükür. Hele şükür. Arkadaşlar az önce bir şey yasandı. Bir şey arama oldu. Oyunda beni en basa attı. En bastan yine buraya geldim. Şu an buraya oynuyorum. İlk turum. Acaba neden arıyorlar ki ya? Onlar yüzünden oynayamadım. O kadar buraları geç, nasıl değiyorum, nasıl hareket bile etmedim. Hareket bile etmedim. Hareket bile. Hareket, hareket. Oyun yeter.
Arkadaşlar bu oyunu oynayın. Üst, otuz birinci seviyeye kadar gelin. Geçemiyorsunuz. Geçemiyorsunuz. Geçemezsiniz. Bak görüyor musunuz? İki de bölüyorlar. Değmedim, değmedim. Kendi silah, silah sıkacağım kendime yeter. Sakin ol. Sakin ol Rüzgar. Yapsam. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Bak kız bile değmedi zaten. Yeter. Vallahi yeter. Vallahi yeter. Yeter. Kıracağım. Speed olacağım. Speed gibi her yeri kır. Ben oraya tam gelmiştim. Arama oldu. O arama yüzünden de oyun beni en başa attı. Buraya geri geldim. Bak. Artık zıpladım mı hareket etmeyeceğim. Hareket etmeyeceğim. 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 Yeter. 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 Ben şuraya geçeceğim. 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 Geçtim. Hele şükür. Hatta hatta suyun üstüne yüz bin kere duydum. Durdum. Artık dilim bile dönmüyor.
Arkadaşlar ben az önce doksan dokuzuncu tur diye yalan yaptım. İşte şaka yapmıştım size. Ama gerçek söylüyorum. Saydım da. Videoyu kapattığımdan beri yüz yetmiş üç tur oynadım da bu ne? Bu ne lan? Lan buraya, buraya geçilmez. Ben burayı tekte geçemem. Birazdan öleceğim arkadaşlar. Ölmedim. Oha, ölmeden geçtim. Sanki bunlar bir adım daha da büyük gibi. Ama çok adım, çok minik adım büyük arkadaşlar. Çok minik adım büyük gözüküyor. Ben istem, is, ben ben istemeyeyim. İstemeyeyim. İşte ustalık ipucu, her iki ayağınla ayağınızla doğrudan top, topa inmeye çalışın. Yapamazsınız, kayacaksınız. İki ayağımla. Tam böyle, evet. Böyle iki aya iki ayağımla inmedim az önce. Ne dedim? İki ayağımla inmediğim için kaydım. İki ayağımla in. Az önce yine iki ayağımla inmedim. Arkadaşlar sizden çok üzgünüm. Ama sona kadar gidemeyeceğim. Sona kadar gidemeyeceğim. Çok özür dilerim, sona kadar gidemeyeceğim. O kadar ezildim. Lütfen yapacağım. Bak. Daha zıplamadan öldüm ya. Ya iki ayağımla değdim, nasıl oldu, kayıyorum. İki ayak. Tek ayak kayacağım bak. Ne dedim? İki ayakla. Yanlış taraf. Ya. Arkadaşlar bu videoyu bir saat sürebilir. Sizden çok özür dilerim. Bu videoyu bitirir bitirmez. Bitirir bitirmez. Hemen hemen yatağa koşacağım. Hemen yatağa koşacağım. Bu videoyu yükleyeceğim. Ondan sonra yatağa gideceğim. Yeter artık. Hadi. Çok iyiyim. Çok iyiyim lütfen. Düşmeyeyim. Yes. Burada mı ölüyorsun abla? Bakalım. Zor. Zor, evet zor. Zor. Burası çok zor. Eh. Eh. Eh.
Bismillah. Ya of, nasıl değdim? Hmm, nasıl değdim? Bu sefer değdim, kabul ediyorum. Ya oyun iki ayakla zıplatmıyor ki beni. Ya bak yine bacaklarını aç, açtı. Değdim mi? Lan hiç alakası yok. <laughs> Ya bu değmiyorum, değmiyorum. Ya lan nasıl değdim? IShowSpeed gibi her yeri kıracağım bak, yeter ya, değmiyorum. Nasıl değdim? Bak oyun lütfen iki ayakla zıplat beni. İki ayak. Lan bu değmiyor. Değmiyorum. <laughs> Yeter. Yeter vallahi yeter. Her yolu denedim, yeter. <laughs> Ya değmiyorum, ayağım değmiyor, değmiyor. Hayır hayır. Ya değmiyorum, ayağımı görüyor musunuz? Değmiyorum. Ya arkadaşlar bu oyunun bana inadı tuttu. Sizden çok üzgünüm, bu video kırk dakika sürebilir. <laughs> Ya ben süre geçip geldim. Hele şükür. Hele şükür arkadaşlar. Yeter ya. Yeter.
Az önce yine bir arama gerçekleşti ama en basa atmadı bu sefer. Neden atmadığını bilmiyorum. Aa, yaklaşmışsınız. İnşallah bundan sonra kolaylaşır. Bak, ben çok kolay seviyede milim milim geçiyordum. Ama bu seviyeye geldim. Ustalık seviye çok bitirdim. Görüyorum. Görüyorum. Bittik. Bittik. Yine aynı yer. Yine aynı. Oğlum buradan neden başlattı? Bu da çok uzun sürecek. Ben şimdi yap- Arkadaşlar yeter artık, iki saattir deniyorum. Bu benim son deneyişim. Ölürsem artık bilmiyorum ama ölürsem artık videoyu kapatacağım. Ölürsem direkt kapatacağım videoyu. Bay bay. Yarın devam edeceğim.